Günaydınlar, hoş geldiniz. Ben ikinci çayımı almaya geldim. Kahvaltılar yapıldı, o işi hallettik. Yürüyüş de yapıldı. Güne hızlı başladım bugün. Bir çay daha alayım, dinleneyim. Sonra yapılacaklara bakarız hep beraber. Burada annesiyle keyif yapıyor. Uçakları da pek sever. Yine sıcak bir gün bugün. Şöyle çektim storları aşağıya güneş girmesin diye. Bizim evimiz gerçekten çok güneş alıyor. Yazın dayanılmaz olabiliyor sıcaklıklar. Saatler 12 oldu. Ben hemen erkenden dedim yemeğime başlayayım akşam yemeği için. Yemeğimi hazırlayayım, pişireyim. Sonra evin yakınındaki AVM'ye gider biraz gezeriz. Dün gittiğimiz AVM biraz uzak mesafeydi. Yarım saat mesafesi olan bir yerdi. Orada daha kapsamlı bütün mağazalar var. Burada o kadar çok mağaza yok açıkçası. Ama bize yetiyor tabii. Böyle patates yemeği yapıyorum bu arada. Böyle etli. Yemeğim hazır arkadaşlarım. Yanına da şöyle mantarlarım vardı benim. Bozulacaktı. Bunu da böyle soteleyeceğim. Sonra yoğurtla beraber bir meze yapacağım.
Şöyle bir topladım. Üzerimi giydim. Yemeğimi de yaptım. Sadece pilav kaldı. Onu da gelince yaparım. Şimdi gidelim AVM'ye. Okul alışverişine devam edelim. Geldim ben arkadaşlarım. LC'ye bakayım diyorum. Oradan almayı düşünüyorum Emir'in okul kıyafetlerini. Bakayım. Erkek çocuk reyonuna. Şunlardan var.
Halde işte bir okul kıyafeti.
Ne kadarmış bunlar? İkililer. 499. Kız çocuğu mu? Yok, erkek. Bizim lacivert. Al, eşofman alacağım. Pantolon almak istemiyorum. Çantalar da güzel. Kız. Yine kız çocuklarına. Şurada erkek. Bu şekilde var. 999.
5 numaralı
1299. Çantalar biraz pahalı geldi bana.
7 numaralı kasamız müsaittir.
Burada da çantaları var yine. 299.
Yok, kaldırmışlar artık.
Yine burada şöyle üstler var. Bunlardan almıştım ben de. Keşke şu renk olsaymış, daha güzel. Bir şey var ama kumaşı biraz sert geldi bana. Fiyatı ne kadarmış?
Alamadım da 599. Ben başka bir yerlere bakayım. Filoya geldim. Çantalara bakıyorum. Yine kız bunlar. Erkek çocuklar için. Ha, şurada. 887. Şöyle çantalar var. Yine şu var. Şu var. Şöyle alayım buradan, ben bir tanesini beğendim. Evet arkadaşlarım, ben oradan aldım. Evde gösteririm size. Gelmişken buraya da bir bakalım. Burayı seviyorum ben. Gelmişken bir bakayım. Da yazlıkların sonu kalmış. Şu pantolonlardan var. Bu sene çok gördük. 799. İndirmemişlerdi fiyatını. Aman güzelmiş. 449. Oil Park'ta. Tişörtler var. Artık yazlıkta almak istemiyoruz ama, değil mi? Şu elbise de güzelmiş. Rahat ta benziyor. Fiyatı ne? 299. Çok iyi. Ben bugün hiç alışveriş günümde değilim biliyor musunuz? Onu anladım. Emir için aldım ben. Şimdi eve geçiyorum. Evde gösteririm size. Gelir gelmez pilavımı da yaptım.
Bir de şöyle salata yapmıştım mantarlı. Zaten yemeğimi göstermiştim. Yemeğimizi yiyelim. Afiyet olsun bizlere. Evet, bugün de Emir'imin günüydü. Bu çantaları aldım Filo'dan. Şu çantası 979 TL'ymiş. Bu da 499. Takım olayını ben biraz sevdiğim için bu ikisini de yine takım olarak aldım. Şuradan tutmasını da sevdim açıkçası. İçinde göstereyim. Bu yemek için. Bu da bu şekilde büyük bir çantası vardı geçen sene. O onu çok yoruyordu. Bu sene daha küçük bir çanta aldım. Onların kıyafetlerinde şöyle tişörtler var. Bundan iki tane aldım. Uzun kollu almadım daha. Onu da daha sonra alırım diye düşünüyorum. Bir de şöyle lacivert bir pantolon da oluyor. Eşofman da oluyor. Ben eşofman tercih ettim. Daha rahat olsun diye. Biraz da büyük aldım sanırım. Ya da 6-7 numara büyükmüş. Ve şu şekilde çantasına uysun diye, eşofmanlarına uysun diye şöyle bir ayakkabı aldım. Güzel, sağlıklı günlerde kullansın inşallah. Siz de çocuklarınızı aldıysanız onlar da öyle sağlıklı kullansınlar inşallah. Öyle söyleyeyim. Şimdi arkadaşlarım yine mutfakta buluştuk. Ben bir taraftan iç yapıyorum. Sarma saracağım. Bir taraftan da yoğurt mayalayacağım ama önce kaynatmam lazım. Şöyle bir mayası var. Bunu seviyoruz biz. Reklam değil bu arada. Şöyle boşaltalım. Pirincini de koydum. Ben kavurarak hazırlıyorum içine. Böyle daha seviyoruz biz. Biraz altını kısacağım. O arada da ben maydanoz ve nanesini doğrayacağım.
İnce ince doğradım. Maydanozları da ekliyorum. İçi hazırladım. Şimdi sarmaya başlayacağım.
Emir nerede?
Okula gitti.
Emir harbi aşağıda mı hala? Ay anne. Sarma mı yapıyorsun?
Sarma yapıyorum.
2004 sanırım bu filmin birincisi. Yanlış hatırlamıyorsam. Seveceğini düşünüyorum. Varsa. Güzel mi? Beğendin mi?
Değil mi? Ha, iyiymiş. Yapma.
Evet. Sarmamı sardım. Çok da güzel görünüyor. Bunu şimdi buzdolabına kaldıracağım. Burada da sütümü ılımaya bıraktım ben. Makinede yapabiliyorum. Yoğurt özürlüyüm diyebilirim kendim için. Yapamıyorum yoğurt. Ama makinem var. Onda güzel oluyor. Bu ılıdıktan sonra o makinenin özelliği de biraz soğuk olması gerekiyor. Yani sıcak olmamalı. O yüzden de bunu biraz soğutacağım sütü. Biraz beklemesi gerekiyor. Üzerindeki kaymakları da aldım.